İçeriye eksi parantezine alırsak eğer z eksi 1 artı i mutlak değer içinde küçük 4 büyük eşit 2. Bu da şunu ifade eder. Merkezin koordinatları 1'e 1 de yarıçapı 2 birim olan çemberin büyüktür olduğu için dış bölgesi, 4 birim olan çemberin de küçüktür olduğu için iç bölgesinin taralı olması gerektiğini ifade eder. Yani çemberimiz yaklaşık olarak şöyle bir şeydir. Merkezinin koordinatları 1'e 1'de olacak. Şurasının merkez olduğunu farz edelim. 1'e 1'de. Yarıçapı 2 birim olan çemberin şurası 2 olduğunu farz edelim yine. Dış bölgesi yarıçapı 4 birim olan çemberin de iç bölgesi taralı olacak. O halde ikisinin arasında kalan bölgenin şu alanın taralı olması gerektiğini ifade eden bir eşitsizliktir yukarıdaki eşitsizlik. Bize bunun alanı sorulmuş. Bu alanı bulmak için de büyük alandan küçük alanı çıkarmamız gerekiyor. Büyük alan dairenin alanı pi r kare olduğunu biliyoruz. Pi çarpı 4'ün karesi eksi küçük alan pi çarpı 2'nin karesi. Yani 16 pi eksi 4 pi. Belirttiği alan 12 pi'dir. Burada şunu da söyleyelim. Şurada eşitlik olduğu için küçük çember dikkat edilirse kesik kesik çizilmemiş. Burada eşitlik olmadığı için büyük çemberi kesik kesik çizdik. Yani küçük çember bu alana dahildir ama büyük çember alana dahil değildir. Fakat bunda alanın üzerinde 12 pi alanı bulmuştuk. Bunun üzerinde herhangi bir etkisi yoktur.